Sonra genel doktorumuz gibidir.
Hı hı.
Yani bütün kontrollerimiz doğduktan sonra hep aile hekimliğinde olur.
Hı hı.
Aşı, başka şeyler.
Yani doğrudan hastaneye gitmeden önce aile hekimimize görünüp, değil mi?
İlk aile hekimliği. Ondan bir şey yönlendirme alarak ona göre.
Aferin. Gayet güzel. Gayet güzel. Bunun adı ne? Ne bu?
İğne. İğne ve aşı.
Hadi bak. Bunun adı neydi? Hadi bakalım.
Adı hatırlamıyorum.
İpucu versinler. Aferin. Bravo.
Evet.
Bravo. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Doktor olmak isteyen var mı içinizde? Doktor, hemşire. Belki buradan bulaşır bir şeyler. Hadi bakalım. Evet.
Bir de fiziksel aktivite.
Evet.
Fiziksel hijyen, banyo yapmak, dişlerimizi yıkamak, dişlerimizi fırçalamak, banyo yapmak, temiz giysiler giymek.
Bravo. Bunları yapmazsak ne olur?
Tabii ki de çok pis oluruz. Biz mesela şey olur, hasta oluruz. Böyle işte hep hastaneye gitmek zorunda kalırız.
Evet. Mikroplar vücudumuza zarar verir.
Ondan sonra da hasta oluruz.
Ha, buradaki dağıttığınız broşürlerde de işte nasıl temiz olabiliriz, ellerimizi nasıl yıkarız, dişlerimizi nasıl fırçalarız ve 112 acil yardımı da sanki böyle bir anlatıyor galiba, öyle mi? Öyle mi? Gayet güzel. Tebrik ediyorum.
Hem bir de fiziksel aktivite var.
Öyle mi?
Evet.
Neymiş o?
Fiziksel aktivite koşmak, zıplamak, dans etmek, yürümek hepsi fiziksel aktivitedir.
Bunu ayda bir yapsak yeterli mi yoksa her gün mü yapmalıyız?
Her gün en az bir saat yapmalıyız.
Bir saat.
Bir de faydaları kalbimiz güçlenir, kaslar
Mesela ben düzenli yürüyüş yaparsam, koşarsam, spor yaparsam bana faydası ne olur?
daha yürürsünüz.
Hı hı.
Sonra kalbimiz güçlenir. Sonra boyumuz daha sağlıklı uzar.
Evet.
Kaslarımız kuvvetlenir. Daha mutlu olur çünkü mutluluk hormonlarımız salgılanır.
Bravo. O zaman her gün spor yapmalıyız.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet.
Bravo. Siz yapıyor musunuz her gün spor?
Yapıyoruz.
Bravo. Tebrik ederim. Evet, standımızı alkışlayalım. Tebrikler. Konuların epey hakimler. Evet, tebrik ediyorum. Siz de yerine geçelim. Teşekkür ederiz. Evet, sizdeyiz. Dinliyoruz.
İlk öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
112 acil çağrı merkezi.
Hı hı.
Ne durumlarda çağırıyorduk biz 112'yi?
Polis, itfaiye, ambulans, jandarma gibi
Evet. Evet.
Hı hı.
sağlık araçlarını çağırabiliyoruz.
Evet. Olay yerine geldiklerinde ne yapıyorlar peki?
Önce Sedye ile ambulansa götürüyorlar.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Sonra ambulansta ilk müdahaleyi yapıyor.
Evet, çok güzel. Peki, evet.
Hastanede de ikinci müdahale yapılıyor.
Evet, çok güzel. Peki araçlarımız neydi? 112 biz aradığımızda kimlere ulaşıyorduk? Onları da anlatalım istersen.
İtfaiye,
İtfaiye, polis ve ambulanslara ulaşabiliyoruz.
Jandarma.
Evet, çok güzel.
Peki bu acil vakalarda biz 112 arıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Bir de insanlar bilmeden gereksiz yere, lüzumsuz yere arayabiliyorlar. Bu da yanlış bir davranış değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok acil olmadıkça, işimiz olmadıkça
Çünkü her yerde acil durumlar yaşanabiliyor ve o kişiler 112 ile konuştuğu için 112 cevap veremiyor.
dolayısıyla da gerçekten ihtiyacı olanlara hizmet verememiş oluyor.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor o zaman?
O yüzden 112'yi gerekmedikçe aramamamız gerekiyor.
Bravo, aferin sana.
Sadece acil durumlarda.
Değil mi?
Evet.
Bu çok önemli. Hakikaten de yani bunu Çanakkale özelinde de görüyoruz. Türkiye genelinde de görüyoruz. 112 asıl amacından saptırarak böyle bazen meşgul edenler olabiliyor. Ama siz gibi kıymetli yavrularımız bak böyle bilinçli bir şekilde büyüdükçe ileride daha da güzel oturacak değil mi?
Hı hı.
Bravo, tebrik ediyorum. Bunları kim çizdi?
Arkadaşlarımız bir.
Aa, çok güzel olmuş hepsi.
Üstte de iki tane var. Bir tane de Umke'nin var.
Evet, gayet güzel.
Ambulans çeşitleri dörde ayrılıyor. Hava ambulansı, kara ambulansı.
Ambulansı, kara ambulansı,
Deniz ambulansı, bir de kar paleti ambulansı.
Hava ambulansını hiç gördünüz mü siz Biga'da?
Ben hiç görmedim ama deniz ambulansını bir kere görmüştüm.
Ben gördüm.
Bak bazen stadyuma iniyor böyle. Helikopter görüyorsunuz ya böyle.
Evet, görüyorum.
Onlar bizim hava ambulanslarımız. Allah korusun böyle bir ihtiyaç olduğunda, aciliyet olduğunda hastalarımızı alıp gitmesi gereken yere gönderiyorlar değil mi?
Ben bir kere biz Çanakkale Boğazı'ndan geçiyorduk. Deniz ambulansı görmüştüm.
Öyle mi?
Hı hı.
Oo, gayet güzel. Bravo, tebrik ederim. Konulara epey hakimsiniz. Bravo. Evet, şimdi diğer gençlerimizle buluşalım bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
UMKE Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi'dir.
Hı hı.
Afetlerde ve acil durumlarda ambulans gibi sağlık araçları gelmeden önce acil bir şekilde kurtarmaya çalışırlar.
Hı hı.
Deprem nedir? Deprem yer kabuğunun kırılması ve yer kabuğunun sallanmasıyla oluşan sarsıntıdır.
Hı hı.
Depremden önce evimizin daha düz alana yapılmasına ve su dibine yapılmamasına dikkat etmeliyiz. Deprem anında panik yapmamalı ve hayat üçgeni yapmalıyız. Depremden sonra o binayı boşaltıp deprem bitene kadar o binayı terk etmeliyiz.
Bravo.
Eğer okuldaysak ne yapmalıyız? Önce sakin kalmalıyız. Duvara monte edilmiş dolap ya da sıranın yanında çöp kapan tutun yapmalıyız. Deprem bitene kadar ayağa kalkmamalıyız. Deprem bittiğinde tek sıraya girip bahçeye çıkmalıyız ve sarsıntı tehlikeyi atlatana kadar da binanın içine girmemeliyiz.
Bravo.
Deprem çantasının içinde su, düdük, el feneri, yedek pil, düzenli kullandığımız ilaçlar, bozulmayacak yiyecekler, 3 gün boyu bir kişi 3 gün boyunca yetecek miktarda su ve battaniye, yedek kıyafetler bulunabilir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür
Bravo. Ben teşekkür ederim. Burada tabii afetleri de
Afet haftasındayız Sayın Kaymakam. O vesileyle de evet, güzel bir çalışmamız var.
aynen öyle. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir herhalde olacak değil mi?
Evet.
Güzel de bir çalışma olacak. Bu afet bilinci çok önemli. Özellikle küçük yaşlarda biz bunu verdiğimiz zaman Allah korusun yani hiç olmasın isteriz tabii ülkemizde afet ama olduğunda da bundan nasıl başa çıkacağımızı bilmemiz gerekiyor. Tabii ben ülkenin önemini birçok yerde gördüm. Özellikle yurt dışı görevimde de çok cansiperhane çalışıyordu UMKE teşkilatımız. Yani bir Allah korusun olay meydana geldiğinde hızlı, atik, değil mi? Birinci basamakta böyle çok ciddi faaliyetleri var. Var mı içinizde böyle bir doktor, hemşire, sağlıkçı olmak isteyen? Oo, bu stand tamam olmuş sağlıkçı.
Biraz olmuş, evet.
Evet, tebrik ediyorum her birinizi. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.